Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda yine muhteşem bir bilgi paylaşımında bulunacağız. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz İsrail'de büyük bir yangın çıkmıştı. Birçok nokta telef oldu. İnsanlar evlerinden tahliye edilmişti. Birçok kişi evlerini boşalttı ve farklı bölgelere taşındı. Adeta göç ettiler bulundukları yerlerden ve yine yangında bazı görüntüler ortaya çıkmıştı. Yangında ortaya çıkan bir ağaç vardı ve ağacın kök kısmı yanıyordu. Şimdi yine aynı yangınla alakalı başka bir ağaç görüntüsü ortaya çıktı arkadaşlar. Bu ağaç uzun süredir iç kısmı yanıyor ve ağacın içinden alevler dışarıya doğru çıkıyor. Şimdi bunun bir videosu var. Bu videoyu bir izleyelim. Ondan sonra yine kaldığımız yerden konuşmaya devam edelim inşallah. Evet, gargat ağacının sönmeyen alevi şeklinde paylaşılmış. Yani gargat ağacı mıdır, değil midir tam bilemiyorum ama videonun yorum kısmında birçok kimse ben gittim gargat ağaçlarını görmüştüm. Evet gerçekten bu gargat ağacıdır diyor. Bazıları da zeytin ağacı olduğunu söyleyenler vardı ama zeytin ağacının köküne benzemiyor bu. Farklı bir ağaç. Belki de gargat ağacıdır gerçekten. Ağacın içi yanıyor adeta, içi böyle fokur fokur kaynayarak yanıyor ama henüz dışında bir şey yok. Birçok ağaç böyle, bu ağaçla birlikte başka ağaçlar da var o bölgede. Birçok ağacın iç kısmı cehennem alevini andırır bir biçimde böyle yanıyor ama dışında bir şey yok. Gerçekten olağanüstü görüntüler devam ediyor. Bu arada arkadaşlar geçtiğimiz birkaç gündür dünya gündeminde Pakistan-Hindistan savaşı vardı ve Hindistan ateşkes istediğini açıkladı. Pakistan'a karşı mukavemet gösteremedi ve ateşkes istediğini açıkladı. Sebebi de Pakistan'ın arkasında Türk yapımı modern elektronik harp sistemleri olduğu. Bu yüzden Türkiye'nin elinde henüz kimsenin ulaşamadığı silahlar ve teknolojiler olduğu ve bu yüzden savaşa devam etmek istemediklerini açıkladılar ve Pakistan'la bir mutabakata varma yolunda bir adım attılar. Ateşkes imzalamak istediklerini söylediler. Şimdi öncelikle bu konuda yani Türkiye'nin son yıllarda üretmiş olduğu askeri anlamda, savunma anlamında ulaşılmaz yeni teknolojilere sahip olmamız gerçekten gurur verici. Emeği geçen bütün mühendis kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Gerçekten inanılmaz işler ortaya çıkarttılar. Gerek İHA'lar, gerek SİHA'lar ve gerek Koral gibi tamamıyla yerli ve milli sistemlerle Türkiye bu anlamda gerçekten dünyada savunma anlamında, askeri anlamda, teçhizat anlamında adından söz ettiriyor son yıllarda ve gerçekten Pakistan'ın arkasında durarak, Pakistan'ı destekleyerek, Pakistanlı askerler ve mühendislerle birlikte çalışmalar yaparak Pakistan-Hindistan arasındaki gerilimde inanılmaz işler başardılar. Gerçekten güzel işlerdi. Eğer güzel olmasaydı zaten Hindistan Pakistan'ı vurmaya devam ederdi ve Pakistan'ı bitirmek için elinden gelen bütün gücünü ortaya koyardı. Fakat buna cesaret edemedi ve bu arada Hindistan'ın elinde Fransız yapımı ve İsrail yapımı askeri teknolojik ürünler bulunmaktaydı. Özellikle düşürülen uçak sayısı 11'i buldu. Hindistan'ın 11 adet uçağı düştü ve uçakların sistemi tamamıyla kilitleniyor. Yani uçağa herhangi bir ateş yok, füze yok ama uçak bir anda yere çakılıyor. Pilot uçağı çalıştıramıyor ve böylelikle 11 uçak yere düştü. Aynı şekilde İsrail yapımı olan uçaklar da yere düştü. Aslında Türkiye'nin burada hem Hindistan'a karşı bir hamlesi, dünya nezdinde büyük bir hamle, hem de İsrail'e karşı büyük bir hamleydi. Şimdi Pakistan'ın ordusu var, teknolojik her şeyi var, nükleer gücü de var. Bu güç sayesinde yani belli bir askeri düzeni var ve dünyanın 12. ülkesidir askeri anlamda ve Türkiye kendi teknolojisiyle Pakistan'ın teknolojisini birleştirerek ortaya olağanüstü bir güç çıkarttı. Ve dolayısıyla kardeşlerimizi, Pakistanlı kardeşlerimizi çok rahat bir şekilde destekleyebildik. Yani desteğimiz yerini buldu. Ama inşallah şimdi sırada neresi var arkadaşlar? Yani gidişat onu gösteriyor ki bunu göstermeseydi zaten İsrail şunu demezdi bakın. Türkiye Suriye'de askeri anlamda güç kazanıyor, güç veriyor, destek veriyor ve Suriye'de bir an önce Türkiye kendi varlığını sona erdirsin. Yani Suriye'de Türkiye'nin varlığını istemiyoruz diyor. Açık açık bunu haykırıyorlar, söylüyorlar. Amerika'ya kadar şikayet ediyorlar.
Türkiye'nin Suriye'deki varlığından şu an çok çok aşırı derecede rahatsızlar. Çünkü Pakistan'da ne yapıldıysa yarın öbür gün aynı şekilde Türkiye Suriye'de bütün askeri mukavemete erdiği zaman, askeri gücünü orada sağladığı zaman biliyorsunuz askeri üsler kuruluyor. S-400'lerin bir kısmı Suriye'ye de yerleştirildi. Olası Haçlılar ve İslam Savaşı olmadan önce Türkiye'nin böyle bir adımı atması gerekiyor. Aksi halde kendimizi savunamayız ve bize zarar verirler. Bu zararı yaşamamak adına Türkiye önlemini şimdiden alıyor ve Suriye'de çok ciddi çalışmalar var. Bu ciddi çalışmalar yarın öbür gün İsrail'in hareket sahasını da kısıtlayacaktır. Yani Suriye'de tam entegrasyon sağlanırsa Türkiye ile Suriye arasında askeri anlamda ve aynı zamanda Türk askeri zaten Suriye'deki oradaki kardeşlerimizi yetiştiriyor, eğitiyor. Askeri anlamda tam donanımlı hale getirmeye çalışıyor. Ve bunu yaptığı zaman, yani Suriye askeri anlamda bir düzen ortaya koyduğu zaman aynı şekilde Pakistan'ı nasıl desteklediysek yarın öbür gün Gazze'deki kardeşlerimizi de o şekilde çok rahat bir şekilde koruyabileceğiz. Yani hava sahamızı garanti altına almadan bunu yapmak çok zor arkadaşlar. Çünkü karşı tarafın da elinde çok üstün teknolojiler var. Zaten ABD de destek verdiği için üstün teknolojilere sahipler ve bunu onlarca yıldır, belki 60-70 yıldır bu teknolojilerle yatıp kalkmış adamlar. O yüzden Türkiye biraz geç kaldı tabii. 60, 70, 80 yıldır Türkiye birçok saçma sapan sorunla uğraştığı için mühendislerimize izin vermediler. Mühendislerimizi öldürdüler. İşte Türkiye'nin dünyaya açılmasını istemeyen bazı güçler Türkiye'de hiçbir şey üretilmesini istediler. Siz oturun, hiçbir şey üretmeyin, biz size vereceğiz dediler. Ve nitekim yıllarca bizi uyuttular böyle. Ama şu an çok şükür mühendislerimiz de ciddi sayıda elhamdülillah dünyada yapılamayan birçok şey Türkiye'de yapılıyor askeri anlamda. Yarın öbür gün, yani kısa bir zaman sonra belki de Suriye'de de aynı şekilde tam mukavemete ulaştığımız zaman sonrasında hemen zaten Suriye'nin birazcık yanı Kudüs. Kudüs'ü de koruma altına alabiliriz diye düşünüyorum ve dua ediyorum tabii ki de. Kudüs çok önemli İslam için ilk kıblemiz. Yani Türkiye orayı asla bırakmayacaktır. Orayı bir şekilde Türkiye ulaşacak ve orayı koruma altına alacaktır. Çünkü geçen bir video izlemiştim. İsrail bayrağı dikmişler. Mescid-i Aksa'nın giriş kapılarına İsrail bayrağı dikmişler. Yani bu skandal bir durum. Bir an önce bu serseriliği engellememiz lazım. Bunun için de anladıkları dilden konuşabilmemiz lazım.
Anladıkları dilden konuşabilmemiz için de bir takım belirli şartların oluşması gerekiyor. O da inşallah yakın bir zamanda oluşur diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü eğer böyle bir gerçek olmasaydı İsrail şunu asla demezdi: Türkiye Suriye'ye yerleşiyor, Türkiye'nin askeri üslerini Suriye'de istemiyoruz demezdi. Bundan çok rahatsızlar çünkü. Ama Allah'ın izniyle onlar ne kadar bunu istemeseler de bir gün onların kapısına dayanacağız. Zaten Suriye'de şu an ciddi sayıda Türk askeri kuvvetleri gücünü giderek arttırıyor. Çok önemli şeyler olacak yakında Allah'ın izniyle. Bu İsrail'deki yangınlar da bazı şeylerin habercisiydi Allahu alem. Yine yangın sonrasında da büyük bir sel tufanı yaşandı. İsrail için büyük bir tufandı. Yani araçlar, evler sular altında kaldı. İnanılmaz görüntüler izledik. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok farklı şeylerin olacağını düşünüyorum. Sizler bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum kısmına yazın. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.